Saçımın akına bakma sultanım, on sekiz yaşına girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım ama Zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım ama Zincire vurulmuş aslan gibiyim. Sen çocuksun, sevda nedir bilmezsin. Şımartmışlar seni, hatır yıkarsın, gönül yıkarsın. Seni sevdim desem desem gider söylersin. Ondandır karşında dilsiz gibiyim. Seni sevdim desem desem gider söylersin. Ondandır karşında dilsiz gibiyim. Doğanayım, dönmem ölüm olsa da, güzel olur gönlüm kimi severse, kimi severse. Cümle âlem bana bana karşı koysa da, yine de ben senden vazgeçer miyim? Şu İstanbul'u bana bana karşı çıksa da, yine de ben senden vazgeçer miyim?